Buralara akıllı vidalarla daha önce yapmışlar ama burası, şunlar kutu profil. Şunlar ama bunlar Ö P profile benziyor. Şuraya Hilti'nin barut vidalarından çakmışlar. Sacla kaplanacak bin altı yüz metrekare. Doğru mu?
Yok, yüz metre.
yüz metrekare bin altı yüz kilo geliyor.
bin altı yüz yetmiş beş.
Ortalama bir milimlik sacdan bahsediyoruz. Şey gelmedi, teknik şartlar gelmedi.
Tek için
Teknik şekilde boyanacak gibi.
boyanacak.
Şimdi bunlar spatula ile kazınır.
Evet.
Şu şekilde. Bu içeriden akan ee, şey kağıt hamuru. O yüzden buradakiler çok rahat spatula ile kazıdığımızda çıkacaktır. Şuradan şuradan bir ana emniyet oluşturup böyle gelip buradan inip şuraya, buradan karşıya geçiyoruz. Karşıdan şurayı ana emniyet noktası oluşturuyoruz etrafı. Buralardan yürüyerek
İlk karşıya geçiş, geçişinizi nasıl yapacaksınız?
böyle ineceğiz aşağıya. Şuraya. Şuraya ulaşabiliriz. Şurası var ya. Oraya ulaştıktan sonra zaten personel şurayı tuttuğu an ya geçilir abi. Buraya gelecek kadar iple erişim teknisiyeni
Yok, buradaki hangi sorun değil abi. Mevzu şu. İ S G kabul etmeyebilir.
İ S G kabul eder. Ben biz İ S G'ye hani daha önce de burada çok çalıştık.
Etmez de.
Buradaki içerideki fabrikanın komplesini temizledik. Araç.
Yok, şimdi Mehmet Ali Bey enerjide çalışıyor.
Aynen. Silolar bunlar. Böyle iki, iki tane silomuz var. Şu daha önce yapılmış. Bunun aynısını yapacağız.
Evet.
Önce buralar spatula ile kazınacak. Çatıdan inişimiz yok. Vinç kuracağız aşağıya. Aşağıda, şurada aşağıda yolumuz müsait şurası.
Evet.
Kaç metreydi boyu abi bunların?
otuz otuz beş metre civarlarında bir şey oldu.
otuz beş metre. Bize kırk beş metrelik iki tane mobil vinç lazım. Biri sepetli olacak. Buralar spatula ile kazınıp aşağı düşebilir. Sıkıntı yok. Kazıdıktan sonra burayı zımparalamamız gerekiyor.
Yok, zımpara değil. Yani yüzeyi temizleyin, boyaya uygun getirin. Yani biz mekanik temizlik, raspalama ya da işte el aletleriyle bir temizlik istemiyoruz.
Tamam.
Yani siz spatula temizleyin, boyaya uygun hale gelsin. Boya kalmasın üzerinde. Boyanızı vurun antipasınızı. Ondan sonra montaj için bir gün bekleriz, ertesi gün montaja başlarsınız.
Ruloyla antipas sürülecek abi. Antipas boya sürülecek.
Tek şey keşifte birlikte
Bunun çapı neydi Abi?
yüz metre.
Çap.
Yani şey, yani şimdi olay bir var. Bunu getirmesi de
Ceket projesi bilmiyorum. Bakayım ona ben yine. Belki benim bilgisayar, benim bilgisayar Mac abi açmıyor bazı şeyleri, o yoruyor beni. Şuradan çap ortalama.